Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Yani bu bölümde Brawl Stars tarihinde yaşanmış en büyük 20 hatayı sizlere göstereceğim. Bu tarzda videoların devamı için de mutlaka videoya en az 2000 like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değil mi? Hemen videoya geçeyim. Ya bir tane videoya geçmeden de önce her videoda söylüyorum arkadaşlar, dükkanında en sağından içerik üyesi destek bölümüne usta yazarak bana destek olabilirsiniz ve burada sadece usta yazarak da yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan destekleyenlere kalbimi yollayaraktan artık Brawl Stars tarihinin en büyük 10 hatasını arkadaşlar sizlere göstermeye başlayayım. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle de bir hatırlatma yapayım. Önceki videolarımda sizlere gösterdiğim hataları bu videoya koymadım. Yani 49 taşa 49 mega kutu gibi veya 35 liraya 140 mega kutu gibi hataları, yani öncesinde gösterdiğim hataları bu videoya koymadım. Bu video bu zamana kadar hiç göstermediğim hatalardan oluşacak. Ve bundan da bahsettikten sonra ilk hatamızla arkadaşlar başlıyoruz. İlk hatamız kredi hatasıydı. Sanırım oyuna ilk geldiğinde arkadaşlar krediler böyle bir hata oluşmuştu. Ekranda da görüyorsunuz. Siz orada krediniz yetersiz olsa bile basaraktan şöhrette ta ki güneş şöhreti, yani o zamanlar en son güneş şöhreti vardı. Güneş şöhretine kadar kasabiliyordunuz arkadaşlar. Bununla alakalı birçok kişi banlandı diye hatırlıyorum ancak böyle bir zamanda hata vardı ve insanlar bedavaya kredisi olmasa bile güneş şöhretine çıkıyordu arkadaşlar. İkinci hatamız oyunla ilgili tabii ki de yine çok büyük bir hataydı arkadaşlar. Hemen gösteriyoruz efendim. Gördüğünüz gibi savaş topunda maç uzatmaya gittiğinde insanlar alanın dışına bile çıkabiliyordu arkadaşlar. Hatta alanın dışından gol atmak bile mümkündü. Şu an görüyorsunuz zaten. İnanılmaz bir hataydı arkadaşlar. Maç uzatmaya gidince bakar mısınız abi? Millet dışarıdan oynuyordu. Hakikaten hani bu nasıl olabiliyordu diyeceksiniz. Ya maç uzatmaya da gitse galiba, uzatmaya gitmese bile haritanın dışına çıkabiliyordunuz arkadaşlar. Bu Brawl Stars tarihinde yaşanan en büyük hatalardan biriydi. Çünkü çok saçma bir hataydı. Hatta haritanın dışından kaleye gol atmanız bile mümkündü arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir hataydı. Ve 1-2 gün durduğunu hatırlıyorum bu hatanın. Sonrasında düzeltilmişti arkadaşlar. Ancak ekranda da görüyorsunuz ne kadar komik bir hata olduğunu diyelim ve bir sonraki hatayla daha devam edelim arkadaşlar. Dostluk savaşlarında kendi takım arkadaşlarınızı öldürebiliyordunuz arkadaşlar. Böyle bir hata vardı zamanında, bildiğiniz kendi takım arkadaşlarınızı dostluk savaşında öldürebiliyordunuz. Ve bir diğer hatamız arkadaşlar olmayan duvarlar hatası. Ya bir ara oyunda arkadaşlar, hatta bu zaman zaman oluyor, duvarlarla ilgili bir bug oluyor ve duvarlar aslında yokmuş gibi takılabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte burada frengi görüyorsunuz, çok eski oyunun zamanlarında. Ortada duvar olmasına rağmen gördüğünüz gibi orada kutuya vurabiliyordu arkadaşlar veya arada duvar olmasına rağmen Edgar burada Rosa'ya paslayabiliyordu gördüğünüz gibi. Abi çok saçma değil mi? Oradaki ince bir boşluk mu oluyor artık bilmiyorum. Mesela görüyorsunuz arkadaşlar Nita arada duvar var ama kasaya, yani oradaki kasaya vurabiliyor arkadaşlar, küpe. Küp düşürebiliyor. Mortis gördüğünüz gibi duvarlardan geçebiliyor. Bu bug'ı da biliyorsunuzdur. Yani olmayan duvar bug arkadaşlar bu. Yani duvar var ama aslında yok gibi bir bug arkadaşlar. Bu gerçekten çok garip bir bug. Zamanında da birçok kişinin kullandığı bir bug'tı arkadaşlar. Böyle ara ara geldi dediğim gibi. Oyunun bu şu an eski zamanlarındaki bir görüntüyü görüyorsunuz ama yeni zamanlarında da Edgar Mortis'te son zamanlarda oluşan bir bug'tı. Ara sıra böyle duvar bug'ı oluyor arkadaşlar. Bu maddede de bunu sizlere göstermek istedim ama aşırı sinir edici bir durum. Ya duvar arkasındaki adam size vurabiliyor. Duvar var gibi ama aslında yok gibi de yani.
Böyle bir bug arkadaşlar. Bu arada bu ara sıra dediğim gibi oyuna geliyor. İlla ki denk gelenleriniz olmuştur. Sizlerin başına bu tarzda bir duvar bug'ı geldi mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu Daryl bug'ı benim de başıma geldi mesela atıyorum. Ve Carl'ın yine böyle aksesuarıyla arkadaşlar yapabiliyordunuz. Kırılmaz duvar olsa bile. Dediğim gibi bu bug veya herhangi bir bug başınıza geldi mi mutlaka yorumlara yazın abi. Evet, bir diğer bug'ımıza geldik arkadaşlar. Bu bug da gerçekten inanılmaz bir bug'tı arkadaşlar. Sprout'la hani haritalardaki o hareket edilemeyen nesnelerin yerini değiştiriyorsunuz. Mesela soygun haritasının yerini nasıl değiştirebiliyorsunuz Sprout'un ultisiyle abi, çok saçma. Yetmiyor mu? Bakın kuşatmadaki o ateş eden şeyin bile arkadaşlar yerini değiştirebiliyordunuz. İnanılmaz bir bug'tı gerçekten ve hani mesela burada arkadaşlar kuşatmadaki o ateş eden binanın yerini değiştiriyorsunuz ya, öne alabiliyordunuz ve artık daha yakın, yani daha menzili uzuyordu birazcık daha öne geldiği için inanılmaz bir bug oluşturuyordu. Aynı şekilde soygun haritasında yerini değiştirebiliyordunuz diyelim ve bir sonraki bug'ımıza geldik. Oyun tarihinde yaşanmış en büyük bug'lardan biri arkadaşlar elmas kapmacadaydı ve 0-0 olsa bile kazanan tarafın solda olduğunu görüyorsunuz. Hatta 2-0 oldu ama kazanan taraf yine solda arkadaşlar. 0 elmasa sahip takım oldu. Çok saçma bir bug deverim ve yine çok büyük bir hataydı ve yine ekranda gördüğünüz bu büyük hata da arkadaşlar zamanında oluşmuştu. Oyunu dikey oynama bug'ıydı efendim, onu da söyleyeyim ve bir diğer bug'a da geldik sıra arkadaşlar. Bu yine büyük bir hata arkadaşlar. Doğduğunuz, öldüğünüzde doğduğunuz yerden başlama hatası inanılmaz bir, veya maç bittiğinde, yani ilk gol olduğunda doğduğunuz yerden başlıyordunuz arkadaşlar. Bakın Daryl orada bitirdi, orada başlıyorsunuz. Yani 3'e 3 tekrardan başlamıyorsunuz. Veya burada Mortis'le alakalı arkadaşlar yine bir gol atıyor bakın gördüğünüz gibi ve maçın ikinci roundunda gördüğünüz gibi Mortis kaldığı yerden devam ediyor. Abi bu ne kadar saçma bir şey ya. Düşünsene abi, ve kaldığı yerden devam ediyor ve öldürmeye devam ediyor adamları. İnanılmaz sinir edici bir durum. Düşünsenize arkadaşlar, öldüğünüz yerde tekrardan maça başlıyorsunuz. Gerçekten kafayı yerdiniz diye düşünüyorum abi. Mesela burada olduğu gibi arkadaşlar bakın Mortis orada doğdu ve tekrardan ayı da duruyor. Oha, ayı da gitmedi. İnanılmaz bir bug gerçekten ya. Şu an olsa herhalde kafayı yerdik diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu bug'a ilişkin oyunun yeni zamanlarında yine yaşanan bir hata gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar bakın Barley en son bir atış yapıyor. Maç bitmesine rağmen Barley'in atışı hala yerde kalıyor ve maçın ikinci roundunda o atış, yerdeki atış hala durduğu için Crow'a da hasar veriyor arkadaşlar. İnanılmaz bir bug gerçekten. Ve bir diğer bug'ımız da oyun tarihinde yaşanmış sularla ilgili bug'lar. İlla ki herkesin başına gelmişti. Mesela savaş topunda su olduğu zamanlarda top o suyun üzerinde kalıyordu ve kesinlikle alınmıyordu arkadaşlar. Veya Bull suyun üzerinde kalıyordu bildiğiniz gibi. Şu Shelly'nin ultisiyle bir ara öyle bir bug vardı ve o hiçbir şekilde suyun üzerinden çıkamıyordunuz. Orada kilitli kalıyordunuz arkadaşlar. Veya topun suyun üzerinde kalma bug'ı gibi suyla alakalı da bug'lar gerçekten oyunda çok yaşandı ve oyunun bir dönemine, bundan 2-3 yıl öncesine damgasını vurmuş bir olay arkadaşlar. Siyah karakterler olayı, siyah mapler olayı. Map'in siyah olduğunu gördünüz. Burada da karakterler siyah gördüğünüz gibi. Bir ara dediğim gibi arkadaşlar oyuna damgasını vurmuştu bu büyük bug'da ve bu bug sizleri çok şaşırtacak arkadaşlar.
Böyle bir bug vardı bir ara ve top hiçbir şekilde arkadaşlar ne kadar da alsanız bakın olduğu yerde kalıyor bakın. Tam gole gidecek Rosa tekrardan geri döndü gördüğünüz gibi top. Topu kaçırmaya çalışıyorlar. Top oynuyor mu oynuyor ama iki duvarın arasında kalıyor. Bu top cinli midir? Sihirli bir top mudur? Yani gerçekten anlamadım arkadaşlar. İlginç bir top. Bakın çıkartmaya çalışıyorlar. Olduğu yere geri gidiyor. Rosa gol atmaya çalışıyor. Top yine geliyor gidiyor. Aynı yere gidiyor abi. İnanılmaz, bak bak bak. İyi izle şimdi bak, topa bak. Topa bak. Topa bak, inanılmaz sihirli büyülü top, yemin ediyorum. Bak şimdi oraya gelecek. Topa bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Abi inanılmaz. Bu nasıl olabiliyor? Bu nasıl bir bug'dır lan? Kimse alamıyor topu. İnanılmaz bir bug arkadaşlar. Bakar mısınız abi? Top gitmek istemiyor oradan ve en son olarak artık burada Rosa sanırım golü atacaktı. Evet, burada golü atıyor. İnanılmaz bir bug'dı arkadaşlar. Birçok maçta da böyle şeyler yaşanıyordu ve duvarların içine kitleme bug'ı. En son Godzilla etkinliğinde de Godzilla içeriye kitleyebiliyorsunuz. Böyle duvarlara hareket edemiyordu. Burada da arkadaşlar yine gördüğünüz gibi Primo duvara kilitlendi Cin'in ultisi sayesinde ve oradan hareket edemedi ta ki ultisi gelene kadar efendim ve bir döneme yine damgasını vurmuş çok büyük bir bug arkadaşlar. O da tabii ki de karakterlerin aksesuarlarını harmanlama bug'ı. Mesela burada Carl'ın aksesuarını kullanıyor gördüğünüz gibi Mortis. Veya işte Mr. P'ye Dynamike'ın aksesuarını kullandırıp zıplatabiliyordunuz arkadaşlar. Böyle değişik karakterlere <laughs> değişik aksesuarlar deneyebiliyordunuz. Yani Sandy'nin aksesuarını Mortis aksesuarı, Mortis'in aksesuarını Sandy aksesuarı yapabiliyordunuz. Oyundaki karakterlerin aksesuarlarını başka karakterlere verebiliyordunuz. Oyunda bununla alakalı bir aksesuar bug'ı vardı arkadaşlar zamanında ve birçok kişi dostluk savaşlarında bunu kullanıyordu. Sadece dostluk savaşlarında oluyordu bu arada, onu da belirteyim. Normal maçlarda olmuyordu ama dostluk savaşlarında böyle bir bug söz konusuydu arkadaşlar. Ve yine aslında suyla alakalı bir bug arkadaşlar. Zamanında böyle uçan karakterlerde Crow gibi falan havada öldüklerinde ya suyun üzerinde ölüyorlarsa arkadaşlar güç küpü suyun üzerine düşüyordu ve kimse o güç küpünü alamıyordu arkadaşlar. Böyle bir bug vardı. İnanılmaz bir bug'tı ve bir döneme yine damgasını vurmuş, inanılmaz bir efekt sağlayan, oyunda olmayan bir efekti oluşturmanıza yarayan bir Jackie bug'ıydı arkadaşlar. Jackie'lerin hepsi birbirini öldürdüğünde, hepsi aynı anda vurduğunda bir anda hepsi gidiyordu arkadaşlar, patlıyordu ve etrafa böyle değişik bir renk saçıyordu ve yine bir döneme damgasını vurmuş büyük emoji bug'ı arkadaşlar. Bildiğiniz büyüyordu arkadaşlar emojiniz. Ekranı kaplıyordu. Ekranda da görüyorsunuz şu an bakın. Abi bak Shelly'nin emojisi nasıl büyüyecek? Bak bak. Ha, bu neden oluyor bilmiyorum. Ara sıra böyle şeyler oluyordu arkadaşlar oyunda. Hayvani bir şekilde büyüyordu attığınız emoji. Ekranı kaplıyordu arkadaşlar. Benim de başıma gelen bir bug bu arada bu da. Diyelim ve bir diğer bug Sprout'un ultisiyle bakın abi nasıl yapıyor lan bunu. Duvarları trene çarptırarak patlatma bug'ı arkadaşlar. Bu da bir ara bayağı bir kullanılıyordu dediğim gibi. Ya inanılmaz değişik bir bug'dı arkadaşlar. Bakar mısınız? Hani nasıl yapıyor bilmiyorum. Bakın arkadaşlar ulti atıyor ve duvarları patlatabiliyor ulti sayesinde. Çok değişik bir bug'dı arkadaşlar. Zamanla bunu kullanıyorlar normal maçta da bu arada. Rakibe hasar vermek için ekstra. Çünkü hani duvar patlayınca ekstra bir hasarı oluyordu o olayın ve bunu kullanarak rakibe de ekstradan hasar verebiliyordunuz arkadaşlar. Böyle bir bug'dı dediğim gibi Sprout bug'ı ve 18. bug'ımıza geldik. 18. bug'ında RT ile alakalı normal maçta da kullanabildiğiniz bir bug vardı arkadaşlar. Ve bu bug sayesinde RT zaten yakın bir dönemdeydi bu bug. Hem düz vuruşunu yapıyordu hem de hani o bacaklarını ayırdığında böyle alan hasarı veriyordu arkadaşlar. Hem de onu yapıyordu tek bir vuruşta. Bakın abi bak izle şimdi.
İnanılmaz güçlü yapıyordu artık. Bakın arkadaşlar, hem düz vuruş yapıyor hem de ultisini attığındaki o alan hasarı verdiği bacaklarının ayırındaki vuruşunu yapıyor aynı anda. Aynı anda iki vuruşu birden yapıyordu artık. İnanılmaz güçlüydü ve Mr. P'nin büyük oyundaki bug'ı arkadaşlar. Mr. P'nin attığı ultisindeki çıkan o penguşler gördüğünüz gibi 87.000 hasara sahip oluyordu arkadaşlar. İnanılmaz, ölmüyorlardı. Oğlum bu nasıl bir can? Çok saçma, 91.000 hatta cana sahip oluyordu. İnanılmaz bir bug'dı arkadaşlar ve yenilmez oluyordunuz. Bu Mr. P'nin şeyleri sayesinde. Abi baksana, bak bak 87.000 cana sahip arkadaşlar. Tek bir Mr. P'nin şu şeyi, penguşi ya, penguenin canı. Bak ultisinin canı 3400 ama içinden çıkanların canı 87.000. Karakterin kendisinden fazla hocam, saçmalamayın. Saçmalamayın. Saçmalanmaz saçlar alır çünkü. Evet. Bir diğer bonus bug'ımız arkadaşlar. Yani inanılmaz bir bug bak burada. Bak hemen göstereyim arkadaşlar. Bak burada ne demek istiyorum? Yine büyük oyunda yaşanan bir bug'tı. Maisie ile inanılmaz bir hasar veriyoruz. Bakın Maisie'nin verdiği hasarı izlemenizi istiyorum. Büyük robot arkadaşlar bak. 24.381 hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Büyük oyunda boss'a Maisie ile abi, bu da inanılmaz bir bug'tı. Yine büyük oyunda Mr. P gibi yaşanmış çok önemli bir hataydı arkadaşlar. Oyun tarihindeki 24.000 hasar tek vuruşla arkadaşlar. Maisie ile büyük oyunda boss'a veriyordunuz hasarı benim inanılmaz bir şey. Ve arkadaşlar uçan nesneler bug'ı. Böyle gördüğünüz gibi Daryl Dynamike havada kaldı. Bir diğer bug'ımız Sprout'la gol atamama bug'ı. Rakibi kilitliyordunuz, top içeride ama gol sayılmıyordu arkadaşlar. İlginç bir bug'dı yine. Bonus bug'lara geçtik arkadaşlar. Son 1-2 bug göstereceğim. Bonus olarak inanılmazdı gerçekten. Savaş topuyla alakalı bug'lar olacak bunlarda. Bakın abi. Bak burayı iyi izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Normal ultiyi vurduğunuzda ne kadar topun gidebileceğini az çok herkes hesap edebiliyordur ama burada Mortis'in vuruşu inanılmaz uzuyor arkadaşlar. Normal bir ulti gibi değil. İzleyelim. Bak burada sekiyor sekiyor geliyor ta Daryl'a kadar top geliyor. Yarı sahayı tekrardan geliyor top. Bu nasıl olabiliyor hocam? Bir ultinin range'i bu kadar olmaması lazım. Bu da böyle bir hataydı arkadaşlar ve Brawl Stars tarihinde yaşanmış en büyük 20'den fazla hatayı bugün sizlere gösterdim. Bu tarz serilerin devamı için mutlaka videoya 2000 like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın 2.30'da bir yayında olacağım ve o canlı yayında sizlere bir sürü kostüm çekilişi yapacağım. Hepinizi yarın 2.30'da açacağım canlı yayında bekliyorum diyeyim. Ben burada videoyu noktalandırayım. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Başka da bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.